Bugünkü videom bugünkü videomuzda Umay'ı çekeceğiz. Ama başlangıçta söylüyorum bunu. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Umay çık. Aslan gibi çıkma oğlum. Yavaş çık.
Tamam.
Söylüyorum çünkü bu ayı gibi çıkıyor bu. Çık. Çık oğlum. Heh.
Ne diyeyim?
İşte bir şeyler yapacağız. Allah. Kameranın dibine girme ama. Heh.
Dur Beşiktaş söyleyeyim.
Allah. Ne?
Beşiktaş söyleyeyim. Ya.
Dur şunu kaldırayım.
Kanalıma abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Benim like atın lütfen.
Dur.
Çünkü seni severim değil mi ya?
Dur. Durun arkadaşlar.
Arkadaşım olurum.
Bir, birinci bölümünü düşüneceğiz Umay'la birlikte. Arkadaşlar dur. İkinci bölümü yapacağım. Umay um, çekil. Arkadaşlar ben oradan az önce nasıl düştüm ya? Ya bu, bu da hile mi? Mama. Bismillahirrahmanirrahim. Ben oradan nasıl yapıştım oğlum? Arkadaşlar üçüncü bölümü şimdi üçüncü kısmını çekiyoruz.
Ben Umay'ım.
Ya Allah, ben uçmak istiyorum. Mama, mama, mama kamerayı gelmeyin buraya. Az önce bir bak oldu. Bir kere dedim bir düşmeyin be adam. Dördüncü kısmını yapıyoruz arkadaşlar.
Yorganı örteyim.
Umay çekil, oraya geçeceğim. Şunu şuraya geç. Dördüncüsü. Bölümü. E, onda bitiyor. Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuza like atıp abone Lan oğlum ben oradan nasıl düştüm? Orada kesin bir hile var Allah'ım.
Babaannemin telefonu çalıyor.
Olsun çağırsın. Arkadaşlar şimdi beş beş yaptık. Şimdi altıncı beş yaptık mı beşinci?
Evet attım.
Tamam. O zaman altıncı altıncı yapıyoruz. Alt alt altıncı. Dört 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 dört. Allah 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 Allah. Ya Allah. Başladı. Bana bak. Allah seni ben. Oh! La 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 la. Evime gelin. Ben evimi sevmiyorum. <clears throat>